Evet arkadaşlar, şimdi sizinle felsefe sorularını çözeceğiz. Hemen sorumu okuyorum. Bu soruların içinde aşağıdaki felsefe alanlarından hangisine ait alanı yoktur? Bilimsel yöntem nedir? Hangisine ait arkadaşlar? Zaten içinde bilim geçiyor. Direkt cevabı buldum. Bilim felsefesine ait. İnsan eylemlerinde özgür müdür? Neye ait arkadaşlar? Ahlak felsefesine ait özgürlük. Ütopya nedir? Siyaset felsefesine ait. Varlık nedir? Varlık felsefesine, yani ontoloji, biliyorsunuz ontolojinin diğer adı varlık felsefesi. Ben estetik yani sanat felsefesine ait bir şey bulamadım. Cevabım ne? Sanat felsefesi. Bu parçaya göre felsefe hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Felsefe yapmanın en önemli koşulu aklı kurcalayan her soruyu dile getirme cesareti göstermek ve herkesçe doğru kabul edilen şeyleri tekrar göz önüne getirmek ve onları birer önemli problem olarak görebilmektir. Aslında metni okumadan da cevabı bulabiliyorum. Şöyle, şimdi felsefenin özelliklerini aklıma getirdim. Felsefe araştırmacı mıdır arkadaşlar? Evet. Bulduklarıyla yetinir mi? Asla yetinmez. Sorgulayıcı mıdır? Kesinlikle. Yeniliklere açık mı? Evet. B'de diyor ki eleştirilmeye gelmez. Arkadaşlar felsefe eleştiren, sorgulayan, merak eden bir disiplindir değil mi? Zaten burada da ne diyor? Tekrar göz önüne getirmek, onları problem olarak görmek, herkese kabul edilen şeyleri eleştirmek. Değil mi? Eleştirerek gelmez diye bir şey ben kabul edemem. Cevabım Bursa. Gorgias'ın bu düşüncesinden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bir şey yoktur. Çünkü olsaydı bu ya olmuş ya da öncesiz bir şey olurdu. Öncesiz olamaz çünkü sonsuz olurdu. Sonsuz olansa hiçbir yerde yoktur. Ne kendisinde ne başka bir şeyde ne de hiçbir yerde olur. Buna göre bir şey yoktur. Şimdi Gorgias'ın çok önemli bir teorisi var. Der ki kendisi hiçbir şey yoktur. Olsa da bilemem. Bilsem de zaten bildiğim şeyi başkasına aktaramam. Bu sözden ben varlık devinen maddedir çıkartabilir miyim? Hayır. Varlık hem madde hem düşüncedir. Hayır. Varlık düşünceyle ulaşılabilir değildir. Düşünmekten bahsetmiyor değil mi? Varlık var değildir. Zaten Gorgias varlığın var olduğunu kabul etmiyor. Diyor ki hiçbir şey yoktur. Olsa da bilemem, bilsem de zaten bildiğim şeyi başkasına aktaramam diyor değil mi? Sonsuzluk diye bir şey yoktur. Bu da değil. Cevabım Denizli arkadaşlar. Devam ediyorum.
İnsan doğduğunda bilgi yüklü değil fakat yazılmaya olanaklı bir anlama yetisiyle donatılmıştır. Yazılmamış bu anlama yetisi deneylerden gelen izlenimlerin oluştuğu idelerle, yani düşüncelerle, fikirlerle yavaş yavaş dolmaya başlar. Deneyler duyumlarla gerçekleşir. Duyumlarımızın ilk izlenimleridir. Bellek ve imgelerin işlevleri sonucu birleşirler ve bilgi haline gelirler. Şimdi bana parçada deneyden bahsediyor değil mi? Ben nasıl bilgi sahibi oluyorum? Deneyimleyerek. Altını çizdim, görüyorsunuz. Şimdi benim şıklarda deneyimi bulmam lazım. Rasyonalizm ne demek? Akılcılık değil. Entüisyonizm ne demek? Sezgicilik değil. Pragmatizm ne demek? Faydacılık değil. İdealizm ne demek? İdeal olan demek değil. Empirizm ne demek arkadaşlar? Deneycilik. O zaman cevabım ne? Bursa. Bunları söyleyen kişiye göre ahlaki eylemin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Acı çekenlere acımak insanca bir şeydir. Herkese yaraşır acımak ve herkes acımasını bilmelidir. Yarası olanlarla duygu ortaklığı gerçekten ahlaki bir yaklaşımdır. Şimdi ben ne anlatılıyor parçada arkadaşlar? Başkalarının acısını anlamam gerekiyor değil mi? Duygu ortaklığı, bakın altını çizdim, zaten ondan bahsediyor. Şimdi şıklara bakıyorum. Doğru bilgiye ulaşma. Hayır, zaten bilgi felsefesinin sorusu. Benim sorum ahlak felsefesine ait. Yarar elde etme. Yarardan bahsediyor mu? Hayır. Ödevini yerine getirme. Kant'tan da bahsetmiyor. Ödevden de bahsetmiyor. Mutluluğa ulaşmaktan da bahsetmiyor. Altını çizdiğim yer. Neyden bahsediyor arkadaşlar? Başkalarını anlama. Değil mi? Cevabım ne? Edirne. Benim başkaları duygu ortaklığı yapmam, benim başkalarının acısını bilmem. Bakın altını çizdim zaten. Cevabım ne? Başkalarını anlamak. Evet arkadaşlar, felsefe soruları bu kadardı. Anlamadığınız bir şey olduğunda bana ulaşabilirsiniz.